Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Cumhurbaşkanlığı bütçesi görüşülürken konuyla ilgili olarak dış politika ve Kıbrıs meselesi bağlamında görüşlerimi aktarmak istiyorum. Yaşadığımız e, bu kritik süreçte dış politikada son derece dikkatli olmamız gereken bir dönemdeyiz. Bu e, son yıllarda gerek Kıbrıs müzakerelerinde gerekse Doğu Akdeniz'de meydana gelen gelişmelerden kaynaklanmaktadır bize göre. Önümüzde tehlikelerin ve fırsatların yer aldığını, Kıbrıs tarihine de bakacak olursak, burada bu tehlikelerin ve fırsatların öngörülmesi gerektiğini, hiç de sürpriz olmadığını bunun değerlendirebiliriz. Beklenen bu gelişmeler karşısında hazırlıklı olmak, sürece proaktif politikalarla yön vermek gerekmektedir. Tehlikeleri bertaraf etmek ve bu fırsatları değerlendirmek ancak bu yolla mümkündür. Bu elli yıldır yapıla gelenleri tekrar etmekle başarılamaz. Değişen koşullara uygun yeni bir vizyon ve yaratıcı fikirlerle olabilir ancak. Halkin Partisi bunu defaatle dile getirmektedir. Peki Halkin Partisi'nin söylediği nedir? Bunu kısaca açalım. Diyoruz ki elli yılı aşkın süredir devam eden kısır bir müzakere dönemi yaşanmıştır. Belli paradigmalara hapsolan ve netice alınamayan bir dönemdir bu dönem. Demek ki sorun paradigmadadır. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Temel aldığımız varsayımları değiştirmemiz gerekiyor kısacası. Müzakereleri federasyon hedefiyle kurgulayıp ilerleme kaydetmek mümkün olamamıştır. Tarihte hiçbir devlet oluşumu tepeden inme şekilde şöyle bir sistem oluşturalım, şöyle bir sistem oluşsun şeklinde gerçekleşmemiştir. Oluşumu belirleyen tarihi süreçtir. Bu yüzden Halkin Partisi olarak diyoruz ki sürecin adını koyup ona göre ilerleme sağlamayı beklemeye gerek yoktur. Ama bir yerden başlamak gerekir. Biz bu başlangıç noktasının işbirliği modeli olduğuna inanıyoruz.
Çeşitli alanlarda işbirliğine başlayarak süreci akışına bırakmak, nasıl bir yöne evrileceğini görmek ve zaman içinde alacağı şekle karar vermek gerekiyor bize göre. Bu tarihi e, gerçeklerle de örtüşen bir durumdur. Avrupa Birliği bunun en güzel örneğidir. Avrupa Birliği sisteminin adı bugün bile tartışma konusudur. Bildiğiniz gibi oluşum kömür çelik işbirliği ile başlayıp bugünkü şeklini almıştır. Devletler oturup bir federasyon veya konfederasyon kuralım diye işe başlamadılar. Biz ise Kıbrıs'ta federasyon kuralım diye işe başladık. Kıbrıs Türk halkı da çözümü her zaman destekledi. Ancak gelinen noktada gerçekçi olmamız gerekiyor. Taraflar arasında ne bir karşılıklı güven ne de ortak bir vizyon vardır. Müzakere sürecinde anlaşılan noktalar da bile, yani anlaşılmış görünen noktalar da bile bizim anladığımızı onlar farklı anlıyor havasına büründürmüştür. Rum tarafının yönetimi ve zenginliği Kıbrıs Türk tarafıyla bugün için paylaşmak gibi bir niyeti maalesef yoktur. Bütün bunları bile bile federal bir ortaklık kuracağız diye aynı şartlarda müzakereye başlamak bir elli yıl daha neticesiz müzakereler devam ettirmek anlamına gelir. Bu da Kıbrıs Türk halkını belirsizliğe hapsetmek anlamındadır. Oysa bir alternatifimiz vardır. Halkın Partisi'nin yeni bir vizyon ve paradigmayla ortaya koyduğu bahsettiğimiz işbirliği modeli. İşbirliğine yönel, yönelirsek ve bunun işlediğini görürsek karşılıklı güven tesis etmeye başlayabiliriz. Ayrıca taraflar arasında işbirlik, birlikte çalışma yönünde bir tecrübe gelişmiş olur. Kademeli olarak bu işbirliklerini genişleterek süreci daha ileriye bir ortaklığa götürmek mümkündür Halkın Partisi'ne göre. Şimdi e, Cumhurbaşkanımız Sayın e, Ersin Tatar egemen eşitlik temelinde bir çözüm modeli e, dillendirmektedir. Bu söylemi e, vurgulamaktadır. E, ancak e, bu çözüm temelinin e, altı nasıl doldurulacaktır? E, uluslararası camiaya bu gidilecek yol nasıl tarif edilecektir? E, bunun meclisimize ayrıntılı bir şekilde e, anlatılması gerekmektedir bize göre. E, geçtiğimiz Cuma günü E, Cumhurbaşkanlığında siyasi parti liderleri bir araya gelmiştir ve o toplantıdan anladığımız kadarıyla iyi bir haber de çıkmıştır. Yani meclisimize Sayın Cumhurbaşkanımız e, bu çözüm e, temeliyle ilgili e, bilgi aktaracaktır diye e, anlıyoruz biz. Bir an evvel de Halkın Partisi olarak bu bilgi akışının yapılması gerektiğini düşünüyoruz meclisimize. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, dış politikada Kıbrıs meselesinden bağımsız politikalara da ihtiyacımız vardır. Kıbrıs Türk'ünün sesini uluslararası alanda daha iyi duyurmak, uluslararası platformlarda temsil edilmemiz için yoğun çaba harcamak gibi. Doğu Akdeniz'de bizim de var olduğumuzu gösterecek bölgesel bir aktör e, olmamızı sağlayacak politikalar geliştirmemiz gerekmektedir. E, bu dış politika e, başlıklarının e, belki de en, ön, en önemlilerinden biri de e, doğalgazdır. Halkın Partisi olarak doğalgaz meselesinde Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte haklarımızı bugün olduğu gibi bugünden sonra da e, arayabileceğimizi, bu kaynağa Kıbrıs Türk'ünün de erişebileceğini, bunun yollarının aranabileceğini söylüyoruz. Bunun bir kavga ve gerginlik meselesine e, dönüşmeden uluslararası toplumu bizimle işbirliği içinde bu kaynakları kullanmaya yönlendirmemiz gerekmektedir. Doğalgaz kaynaklarının ancak Kıbrıs Türk'ünün iradesi ve rızası ile kullanılabileceğini dış temaslarla, petrol şirketleri üzerinden, Uluslararası Hidrokarbon Konferansı gibi yollarla anlatabiliriz. Diğer önemli bir e, konuya da e, bakalım dış politika e, başlıkları altında. Bu diğer önemli başlık da Brexit'tir bize göre. Bu e, bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında İngiltere ile olan ticari ilişkilerimize benzer bir e, ilişkiye yeniden ulaşabilmek adına bir fırsat sunmaktadır. Bu fırsatı iyi değerlendirmek adına bir politika geliştirmemiz ve vakit kaybetmeden adım atmamız gerekmektedir. E, malumunuzdur, bir önceki hükümet döneminde, yani Ulusal Birlik Partisi, Halkın Partisi hükümeti döneminde, o dönemin Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı, Halkın Partisi Genel Başkanı Sayın Kudret Özersay e, inisiyatif alarak e, bir adım atmıştı. E, biz inanıyoruz ki atılan o adımı takip etmek gerekmektedir ve vakit kaybetmeden e, bu fırsatı e, kazanmamız gerekmektedir. Malumunuz e, İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrıldıktan sonra ilk ticari anlaşmasını Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile yapmıştır.
Bu konuda Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte nasıl bir kazanım elde edeceğimizi e, bir an evvel oturup, oturup yol haritasını e, çizmemiz gerekir. Böyle bir değerlendirmemiz vardır. Diğer bir dış politika başlığı da Kapalı Maraş'tır. Kapalı Maraş çok önemli bir konudur e, bize göre. E, Kapalı Maraş'ın Kıbrıs Türk yönetiminde insan haklarına saygılı bir biçimde, uluslararası hukukun içinde ve Taşınmaz Mal Komisyonu'nun alacağı kararlara uygun bir biçimde açılması mümkündür. Bireysel mülkiyet hakları temelinde Kıbrıslı Türklerin olduğu kadar Kıbrıslı Rumların da haklarını dikkate alan bir yaklaşım sergilemek, uluslararası alanda çok daha fazla kabul görmemize yardımcı olacaktır bu konuda. Yine malumunuz olduğu üzere bir önceki hükümet döneminde e, Kapalı Maraş konusunu o hükümetin bir politikası haline getiren ve e, o e, politikayı da bir devlet politikası yapmak için uğraşan Sayın Kudret Özersay, Dışişleri Bakanlığı eliyle bu politikayı yürütmüştür hükümet adına. E, o yüzden Dışişleri Bakanlığı'nın Kapalı Maraş konusunda e, önde olması gerektiğini, bu e, e, politikayı sürdürmek için Dışişleri Bakanlığı'nın e, Cumhurbaşkanlığı'yla birlikte e, politikayı birlikte götürmesi gerektiğini değerlendiriyoruz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkür ediyorum Sayın Çağatay.